Isparta Ticaret ve Sanayi Odası ile Süleyman Demirel Üniversitesi işbirliğinde kurulan Teknoloji Transfer Ofisi ve İhracatı Destekleme Ofisi uzmanları, kentin ihracatını artırmaya yönelik önemli bir çalışmaya imza atıyor. Uzmanlar firmalara yerinde ücretsiz ihracat danışmanlık ve eğitim hizmetleri verecek. Yapılacak çalışmayla oda üyelerine dış ticaret konusunda destek sağlamayı hedeflediklerini belirten İTSO Başkanı Metin Çelik, uluslararası pazarlarda daha etkin ve rekabetçi olmalarını sağlamak amacıyla gerçekleştirdiğimiz bu işbirliği bölge ekonomisine önemli katkılar sunacaktır diye konuştu.
Odamız üyesi olan firmalarımıza dış ticaret süreçleri konusunda önemli bir destek sağlanacak olup, bu hizmetler Süleyman Demirel Üniversitesi'nin Teknoloji Transfer Ofisi ve geçen yıl hizmete açmış olduğumuz İhracatı Destekleme Ofisimiz ile birlikte ücretsiz olarak sunulacaktır. Dış ticaret günümüz iş dünyasında büyüme ve sürdürülebilirlik açısından kritik bir öneme sahiptir. Bu nedenle üye firmalarımızın dış ticaret konusundaki yetkinliklerini artırmak, uluslararası pazarlarda daha etkin ve rekabetçi olmalarını sağlamak amacıyla gerçekleştirdiğimiz bu işbirliği bölge ekonomisine önemli katkılar sunacaktır. Odamız bünyesinden bulunan İhracatı Destekleme Ofisi uzmanları ve Süleyman Demirel Üniversitesi'ne bağlı Teknoloji Transfer Ofisi uzman kadroları tarafından sunulacak ücretsiz eğitim ve danışmanlık hizmetleri firmalarımızın dış ticaret süreçlerini daha iyi anlamalarına ve yönetmelerine yardımcı olacaktır. Bu kapsamda üye firmalarımız uluslararası pazarlarda daha sağlam adımlar atabileceklerdir. Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek'in yakın zamanda firmalarımıza önümüzdeki dönemde iç talep yavaşlayacak, mutlaka dış pazar arayışına girsinler uyarısında bulunmuştur. Bu kapsamda Isparta Ticaret Sanayi Odası olarak kendi sorumluluğumuzu görmekteyiz. Yerinde danışmanlık mottosuyla başlattığımız çalışmanın bölgemizde ilk olması gururunu yaşıyoruz. Bu vesileyle yarından itibaren anket çalışmalarına başlayarak ihracat eğitimi almak isteyen üye firmalarımızı tespit ederek eğitim ve danışmanlık hizmetlerinden en iyi şekilde faydalanmalarını temenni ediyoruz.
İlimizdeki girişimcilerin dış ticaret hizmetini daha iyi sunabilmesi amacıyla bu çalışmayı yaptıklarını belirten Süleyman Demirel Üniversitesi Göller Bölgesi Teknokent Genel Müdürü Profesör Doktor Serdal Terzi, Isparta Ticaret ve Sanayi Odası ile güzel bir sinerji yarattık. İşbirliğimizin artarak devam etmesini umuyoruz dedi.
Üniversite Sanayi İşbirliği çalışmaları kapsamında üniversiteler bulundukları topluma da e, hizmet vermek durumundadır. Hatta bunun zorundadır.
Biz de hem Süleyman Demirel Üniversitesi hem Göller Bölgesi Teknokenti olarak Teknoloji Transfer Ofisimiz aracılığıyla ilimizdeki girişimcilerin özellikle dış ticaret hizmetini daha iyi sunabilmesi amacıyla onlara bir dış ticaret eğitimi, danışmanlığı hizmeti sunacağız. Bu kapsamda biz de Teknoloji Transfer Ofisi ekibimizi güçlendirdik. Yeni bir arkadaşımız katıldı bu konuda bize destek olmak üzere. Ticaret Odamız sağ olsun uzun yıllardır bize Teknoloji Transfer Ofisi'ne bu binada ofis verdiler. Ortak çalışıyoruz. Bu kapsamda zaten iyi olan işbirliğimizi artırmayı hedefliyoruz. İlimizdeki, öncelikle ilimizdeki, sonra bölgemizdeki dış ticaret yapma potansiyeline sahip girişimcilere bu kapsamda ücretsiz yerinde danışmanlık ve eğitim hizmetleri sunacağız. Bu genel sunumlar, eğitim hizmetleri sonrasında ihtiyaç duyanlara birebir de özel hizmetler de sonrasında sunmayı planlıyoruz. Amacımız elimizdeki girişimcilerin potansiyelini artırmak, ihracat rakamlarını ilimizin artırmak. Bu kapsamda ilimize hatta yeni girişimciler doğsun, bölgede bir çarpan etkisi oluşsun da istiyoruz. Güzel bir sinerji yarattığımızı düşünüyoruz biz Ticaret Odası'yla beraber. İşbirliğimizin artarak devam etmesini umuyoruz.
Konuşmaların ardından yapılacak olan çalışmalar üzerine istişarelerde bulunuldu.